Merhaba, ben Logo Netsis E R P Ürün Yönetimi ekibinden Ulaş Topaloğlu. Bu videoda dokuz sıfır kırk sürümüyle birlikte desteklenen Netsis Wings yeni load balance yani yük dengeleme uygulamasından bahsedeceğiz. Gerek mevcut load balance uygulamasında Windows iki bin yirmi iki işletim sistemine, e, sahip sunucularda, e, aynı Wings, e, kullanıcı ismiyle birden fazla, e, oturum açılmasına izin verilmemesi, aynı zamanda Netsis Wings uygulamasına yönelik performans geliştirmeleri kapsamında dokuz sıfır kırk sürümünde yeni load balance uygulaması desteklenmiş oldu. Bu geliştirme kapsamında Netsis klasörü içerisinde, e, V U I klasörü altında load balance isminde yeni bir, e, registration dosyası geldi. Bu uygulamayı kullanmak isteyenler bir defaya mahsus olarak load balance registration dosyasını çalıştırdıktan sonra bin altmış dört klasörü altında gerekli konfigürasyonları tamamlamak amaçlı Thinfinity Virtual U I Server exe içerisinde Session sekmesine eklenen Create Users on Demand parametresi kullanılabiliyor olacaktır. Bu parametre ile birlikte bir, e, Wings User kullanıcı ismi belirlenecek ve yan kısmı tarafında yer alan bu otomatik olarak oluşturulacak Wings User'ının dahil edeceği kullanıcı grubu belirleniyor olacaktır. Bu şekilde, e, her dört kullanıcıda bir otomatik olarak bir Wings User, e, isminde bir uzak masaüstü oturumu, e, açılıyor olacak ve her dört kullanıcıda bir Wings User, Wings User iki, Wings User şeklinde, e, buradaki uzak masaüstü oturumu sayısı artıyor ve, e, session açık, e, disconnect modda hazır bekliyor, e, olacaktır. Bu şekilde hem Wings uygulamasına girişte beklenilen, e, login süresi azalmış olacak, e, hem de Netsis uygulamasına yönelik performans kısmında bir takım iyileştirmeler sağlanıyor olacaktır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.